Hazırsak geçelim mi? Buyurun hocam.
Öncelikle kendi oyuncularımı bugünkü maç adına tebrik ediyorum. Mağlup olmamıza rağmen gerçekten iyi bir oyun ortaya koydular. Mücadele anlamında da çok mücadele ettiler 10 kişi kalmalarına rağmen. Rakibimize verdiğimiz iki tane gol pozisyonu vardı. Yani ilk iki talihsiz bir penaltı zaten. Oyuncumuzun ayağı kaydı, eline çarptı. Penaltıdan golü buldu rakibimiz. İkinci golde de pozisyonun başı bana göre %100 offside. Koray'ın offside'dan gelip top alıp tekrar Emeghara'nın önüne attığı top %100 offside. İki tane sayabileceğim iki pozisyonu bunlar zaten. Ama iki gol yiyip buradan 2-1 mağlubiyetle dönmek zorunda kaldık. Ama söylediğim gibi oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçın hakemiyle alakalı birkaç kelime söylemek istiyorum. Son haftalarda zaten hakemlerden oldukça dertliydik camia olarak. Ama bugüne kadar, bu maça kadar hiçbir hakemlerle alakalı özellikle bu sene hiç konuşmadım. Ama bugün bizi çok ezdi bugünkü maçın hakemi. Tek doğru verdiği karar Landel'e gösterdiği kırmızı kart diyebilirim. Alex adam eksiltiyor Koray'ı. Koray dizine tekme atıyor bizim önümüzde, sarı kartla cezalandırıyor. Renan yani çok basit bir faul bile olup olmayacağı tartışılacak pozisyonda sarı kartla cezalandırıyor. Milinkovic aynı şekilde faul olup olmayacağı tartışılacak bir karar sarı kartla cezalandırılıyor. Rakibimiz çok daha sert müdahaleler yapıyor. Faul bile çalmadığı pozisyonlarda rakibimizin adına bizi takımı sarı kartla cezalandırdı. Yani çok çok kötü bir maç yönetti. İnanılmaz kötü bir maç yönetti. Ama söylediğim gibi oyuncularımı tebrik ediyorum. Futbola odaklandılar. Bugün başka bir takım burada olsaydı yani böyle bir hakem yönetiminde aşırı itiraz edip <laughs> yani çok fazla şeyi hak etti çünkü hakem. Daha fazla sayıda oyuncu eksilebilirdi bizim takımda. Ama oyuncularımı o anlamda da tebrik ediyorum. Bu kadar kötü bir hakem yönetimine karşı futbol oynamaya odaklı olup 10 kişiyken de 11 kişiyken de futbol adına ne yapılması gerekiyorsa sahada yaptılar. Pas yaptılar. Defansta hiç pozisyon vermediler. 10 kişiyken bile rakibimiz kalesinde yakaladığımız önemli gol pozisyonları vardı. Rakibimize gol pozisyonu vermeden iyi bir futbol ortaya koydular. Ama dediğim gibi oyuncularıma hem bugünkü performansları, mücadeleleri ortaya koymuş oldukları oyun adına tebrik ediyorum. Hem de bu kadar kötü bir hakem yönetimi varken hakeme odaklanmayıp oyuna odaklanıp sahada eksilmedikleri için Landel haricinde tebrik ediyorum. Son kez de son olarak da yine tekrar edeyim, belki verdiği tek doğru karar Landel'e göstermiş olduğu kırmızı karttı.